Hiç öyle düşünme. Akıcı da olmaz. Okan, patenimizin markasını söylersen sevinirim. Açılışı sen yap.
Patenimizin markası Flying Eagle River X yedi F. Şu anki kullanacağımız X yedi F, evet, River X yedi F.
River X, X yedi. X yedi ama öyle bir X yedi ki arkadaşlar. Yakın çekimde göreceksiniz. Öyle böyle X yedi değil. Yani bir tank mı diyelim?
Evet, gerçekten.
Destroyer mi diyelim?
Mat full siyah yapmışlar yani. Benim gibi siyah hastalarına.
Evet, inanın ki resmen mat ama arkadaşlar siyah öyle bir siyah ki dizayna bakın.
<laughs>
Hele ki klipslerine bakın. Öyle böyle değil yani. Ben buradayım diyor. Bu esnada fiyat olarak e, ne ilk girişi yaparsak?
Fiyatlarımız genellikle ilk başlangıçta beş bin T L'den başlıyor. B altı Hero'lardan X, X bir Shrike'lar olsun.
Evet.
Avianlar geldi. Yeni modellerimiz geldi şimdi daha bir hafta öncesinde.
Evet.
Hepsi sitemizde var zaten. Oradan da inceleyebilir arkadaşlarımız. beş bin T L'den başlayıp yedi bin, on bin, on üç bin. Herkesin bütçesine göre bir bant var yani, öyle söyleyebilirim.
Aynen. Bütçeye göre, kalite de ona göre artıyor.
Tabii ki değişiklik sağlıyor. Küçük parçalarda, frame'de olsun, rulmanlarında olsun.
Aynen.
Fiyat arttıkça rulmanın performansı, frame'in daha sağlamlığı veya hafifliği olsun, hız, hız patenlerinde, en üst modellerinde mesela.
Evet. Ya profesyonelliğe doğru adım atıyoruz.
Evet, tam olarak adım adım.
Süpersin. Vallahi istediğiyle başlıyoruz arkadaşlar.
Evet.
Şöyle, bu benim dünyama hoş geldiniz arkadaşlar. Levent İnnaif'e hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi Okan kardeşimle birlikte burada Freedom mağazasında gene tekrarlayacağım ama e, patenleri bakın böyle sıraya dizdik. İşin doğrusu sizin için geldim ve e, bu paylaşımları yaparak sizin en güvenilir, en sağlam paranızın en güzel yere gitmesi için arkadaşlar, en güzel, bakın en doğru mağaza gitmesi için elimden geleni yapacağım arkadaşlar. Şu gördüğünüz, tabi yakın çekim de yapacağız. Şöyle eğilip size göstermek istiyorum. O anı, o sıcaklığı hissetmenizi istiyorum arkadaşlar. Bakın şu dizayna bakar mısınız? Gördüğünüz gibi. Şuradaki clips, her zaman söylüyorum arkadaşlar. Bazen e, diğer firma olan fitlerle Fit üç, Fit beş, Fit yüz, Fit yüz kırk, Fit beş yüz olsun. Şununla kıyaslayabilir misiniz Allah aşkına? Gördüğünüz gibi dizayna bakın. X yedi arkadaşlar. Şöyle tekerlek kısımlarını da gösterelim. Frame'e bakın. Plastik değil arkadaşlar. Bakın e, bununla tabii kıyaslayamam onları. Ama siz kendinize değer ve sağlığınıza önem veriyorsanız, kalitenize, geleceğinize, emeğinize ve hayat tarzınıza önem veriyorsanız işte bu tarz patenlerle başlangıç mı? Evet, başlangıcı da böyle yapın. Hız mı? Arkadaşlar siz pateni kontrol ederseniz siz kralsınız demektir. Yani bir ata bindiniz, at sizi kontrol etmeyecek. Siz atı kontrol edeceksiniz. Paten içinde bu mantık geçerlidir. İlk başlangıç olarak bu mudur? Yani en basitinden Flying Eagle Hero B altı <laughs> aslan parçası. B altı ile başlayabilirsiniz ama kesinlikle Frame'ı plastik olan işte A B E C üç, A B E C iki yok, A B E C beş de değil. Kesinlikle arkadaşlar. Ama ben derim ki başlangıcı bu tarz bir patenle başlayın. Çünkü devamı gelecek. Bunun sonu yok. iki üç paten değiştirmek bana göre mantıklı değil arkadaşlar. Gelelim Okan kardeşim. <laughs> Şimdi e, bize kısaca A B E C, A B E'ni anlatır mısın? Frame'ı anlatma şansın var mı? Şimdi arkadaşlar bakın e, şöyle göstereyim. Klips'i görüyor musunuz? Bakın. Görüyor musunuz arkadaşlar? Sizi burada sabit tutması gerekiyor. Şöyle gösterelim. Şuradan sabit tutması gerekiyor sizi. Bakın. Çekiyorsunuz ve burası ne yapıyor? Kilitliyor, sabitliyor. Çünkü neden? Ayağınız burada sabit olmak zorunda. Yani çıt çıt gibi bunlarla uğraşmayın. Çünkü güvenlik birinci derecede. Şu iki klips kesinlikle bu tarz olmak zorunda. Bakın burada da gördüğünüz gibi içeride, yani şu kısım içeriye giriyor. Buradan ve burası bakın kesinlikle kapanıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Burası kapanmak zorunda çünkü bu klips burayı tutacak, sabitleyecek. Tam böyle sizin kaval kemiğinizden topuğu buraya sabitlemesi gerekiyor. Ve iç dolgunluk, iç bota bakalım. Arkadaşlar çıkarttım. Hop. Şöyle koyalım. Şöyle arkadaşlar. Bakın. Şurada havalandırması var. Görüyor musunuz? En güzel noktalarda. Çünkü bu havalandırma olursa, sizin ayağınız nefes alırsa o zaman sizin psikolojik olarak rahatlığınızı kat kat arttıracak. Şuradakiler dolgun deri kaplamalı. Farkındaysanız iç botla, iç bota da e, ipleri geçirebiliyorsunuz. Böylelikle daha da stabil, sabitlenmeyi sağlıyor. Buradan zaten şu iki tane ip geçirme delikleriyle ne kadar bu olayın ciddi olduğunu daha iyi anlayacaksınız. Şuraları gördüğünüz gibi dikiş yerleri bakın deriyle desteklenmiş, yani kuvvetlendirilmiş arkadaşlar. Hele şu alt kısımdaki altı tane delikçik hava ve nefes almasını sağlamada çok önemli bir nokta. Bilginiz olsun. Şimdi gelelim iç kısmında bakın, eğer görüyor musunuz tam alt kısımda havalandırma var. Bu neden? Çünkü e, içerideki hareket anında böyle milimetrik hareketlerde o nefesin sirkülasyonunu sağlayacak. Yani ağır kokuyu dışarıya verecek. Bu dikkat edilmesi gereken bir nokta arkadaşlar.
Şimdi bakıyorum şöyle. Bakın buradan yanlardan değişim yapılabiliyor. Klipsler değiştirilebiliyor. Arızalanması halinde. Buradan üstten e, şuradan bir kısımda koruma halinde yandan düşmelerde bakın şurası, şurası bunun e, düşümünde engelleyici oluyor. Farkındaysanız şu kısım. Şurada da dikkatinizi çekiyorsa şu alt kısım. Bunu e, alttan darbeler ya da vurmalar yanlardan ne yapıyor? Tam böyle süzülmesini sağlıyor ve buna destek oluyor arkadaşlar. Şimdi tabii ki havalandırmayı alttan vermişler. Dıştan dizayn yapmışlar. Şöyle şuradaki havalandırma biraz yetersiz olabilir ama üstten de geniş bir açı olduğu için havalandırmayı buradan yapmışlar. Daha çok burada anladığımı söylüyorum. Dizayn, hava, rüzgarın akışına göre senin e, akıcılığını sağlayan, hızını etkilememesi için şuradaki dizaynı uygulamışlar arkadaşlar. Daha böyle stabil olmanı sağlar. Diyeceksiniz ki o kadar mı etkiliyor? Evet arkadaşlar, şuradaki dizayn rüzgar, yani sen hareket halindeyken rüzgarın akışı çok önemlidir. O seni belki farkında olmadan yüzde olarak yüzde iki, yüzde beşe kadar çıkan bir e, enerjini etkilemektedir. Bilginiz olsun. Frame deseniz zaten bambaşka arkadaşlar. Şu kalınlığa bakın. Zaten alüminyum e, bir bütünsel olarak yapılmış, işlenmiş şeyde. Sembolünü de çok güzel koymuşlar. Gördüğünüz gibi. Şöyle yerleştirelim. Evet. Dışarıdan arkadaşlar şuradan dış koruması da var. Bu da değiştirilebiliyor. Bu güzel bir artısı var. Şok emici kısmı da var. Şöyle bakalım. Evet. Evet arkadaşlar, şu şok emici sizin e, titreşimler, tümseklerde falan böyle darbeler olduğu zaman böyle patır kütür emiyor, minimize ediyor. Tabii ki bu böyle sıfır bir süspansiyon değil ama o darbeleri emerek size ayağınıza daha az bir darbe gelmesini sağlıyor ve yorulmanızı azaltıyor. Daha büyük darbelerde de o darbelerin etkisini minimize ediyor. Dedik diğer kısımlarını. Şu arka kısmı görüyor musunuz arkadaşlar? Görselliğe de o kadar güzel önem vermişler ki. Yani heybeti ayrı bir güzellik, dizaynı ayrı bir güzellik. Giydiğin zaman kalitesini artık sizler umarım beğenirsiniz. <laughs> A- ABEC dokuz diye biliyorum ama.
Onlar hakkında bilgiyi de ABEC genel olarak B altılarda yedi olarak başlıyor.
yedi bu.
Evet, yedi olarak başlıyor B altıda.
Bu dokuz mu?
Bunlarda da şey olarak kullanılıyor. yedi yine Fakat high speed, yani böyle mesela F altı S Falcon'lar bir de F altı S Falcon Pro'lar gibi düşünebilirsiniz.
Hmm.
Hele hele ki en üst böyle direkt hız odaklı olanlarda böyle şey, e, turuncu.
Turun.
Turuncu şekilde kullanılıyor. Renkleri değişiyor. Ama mesela ilk başta siyahlarda hep A B E C yedi kullanılıyor zaten.
Hı hı.
Sadece çocuk patenlerimizde A B E C beş kullanılıyor.
A B E C beş, evet.
Evet. Fakat hani or-, o noktada bile çocuk patenlerinin bile aslında bir oyuncak olmadığının göstergesi oluyor Flying Eagle'da.
Evet.
Yani rulmanların A B E C beş olması, A B E C üç bile kullanılmıyor yani, öyle söyleyebilirim.
Aynen, aynen.
Üstüne üstlük sizin bir değindiğiniz noktayı yakaladım ben orada.
Aynen.
Frame'lerin plastik olmaması. Yani çocuk patenlerinde bile frame...
Hı hı. Bir de alüminyum alaşımlı paten.
Evet, tam olarak plastik kullanılmıyor.
Flying'de yok, evet.
Evet, çocukların rulmanlarında A B E C beş kullanılıyor. Sonra B altıdan itibaren A B E C yediye geçiliyor.
Evet.
Fakat üst modellerde mesela F yedi Optimum modellerimiz var daha üstlerde. Onlarda yine siyah olmasına rağmen insanları yanıltmasın asla. Onlarda high speed eklentisi gelmeye başlıyor.
High, high speed, evet.
Yani dokuz ve on bire dediğiniz gibi tekabül etmeye başlıyor noktalarda.
Aynen, aynen. Utku abimiz de öyle demişti bana. Teşekkür ederim o güzel bilgilerin için. Vallahi.
Ne demek, her zaman.
Bir de arkadaşlar şu sıla, slalom, e, slalom, e, slalom, slalom olduğu için bu iki öndeki tekerle arkadaki teker yukarıya çıkıp, e, sürtünmeyi şu iki teker sağlıyor ve arada şöyle bir boşluk oluyor. Bu da sizin rahatça manevra hareketi yapmanızı sağlıyor arkadaşlar. Bu, e, F altı, F yedide ve X yedide de var bu özellik. Hatta şöyle gösterelim. Şu işareti gördüğünüz zaman bu bunun hafiften yukarı çıkmasını sağladığını anlarsınız. O da, o da tabii ki sizin küçük bir işlemden geçip yaparak o oluyor ve böylelikle slalomu rahatlıkla manevra hareketlerini çok rahat yapabilirsiniz. Bu büyük bir artı arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Çünkü benim rollerblade, e, patenim var. Twist seksen. Onda bu direkt dümdüz olduğu için onda manevra ne kadar yapsak da bunun yaptığı manevranın, e, ak-, e, kabiliyetini, e, onda yapamayabilirsiniz. O sizin tecrübenize, zaman içerisindeki pratikliğiniz de ancak olabilir. Ama bunda, e, yeni başlasan da böyle orta düzeyde de olsan bu sana her zaman büyük bir avantaj sağlayacak.
Pateni de
On, inan ki var ya, ço-, ço-, yarısı zaten çocuklar çocuk ve çok süper olur.
Evet.
O kı-,
Ya zaten dediğim gibi hani bir hafta önce gelmeyene kadar kırk bir altında hiçbir numaramız kalmamıştı.
Hadi ya.
İnsanlar hem bu şube hem o şube hem WhatsApp üzerinden paten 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 diye bağırıyorlardı gerçekten.
İnanılmaz bir şey gerçekten.
Ya ve bu şey şeyin işine yarıyor. Ee, Decathlon'un işine yarıyor işin doğrusu.
Biraz ya Decathlon zaten her türlü dönüyor gibi bir şey ya. Çünkü her şeyi ürettiği için, ama her şeyi ürettiği için de hepsinde böyle güzel bir belirli standart yakalayamıyor maalesef.
O e, performans, fiyat ve sistem hani kalitesiz ürünleri benimsetmiş abi.
Evet.
Öyle diyeyim sana.
Ya direkt alıp hani bir ay iki ay kullanıp ondan sonra bu muydu ya deyip bıraktırtabiliyor insanlar aslında yani.
O çöpe atma. İnan ki soğutuyor. Ben ben onu e, anlatmaya çalışıyorum.
Evet, tam olarak.
Şu an güzel bir sohbetimiz oluyor seninle. Hani bu kısımları videoya e, paylaşırım. Ben de onu anlatmak istiyorum. Çünkü onu yapayım derken, bir paten alayım derken hayallerini yıkıyorlar. Ne prime plastik, adam rampaya çıkıyor, bir bakıyor şak ayağında kırılıyor. Sağlık problemi, güvenilirlik, her şey bir araya bir anda soğuyor, korkuyor ve istemiyor. Bir de kullanıyor kullanıyor dediğin gibi o özellikle böyle e, lastik gibi olan ayakkabılar var, böyle yapay deriden yapılmış. Şak diye özelliğini bir kaybediyor. Ondan sonra çocuk bir daha almak zorunda kalıyor. Alamayınca da bu sefer hayalleri gecikiyor. Şimdi ben de insanlara bunu anlatmaya çalışıyorum. Ee, umarım bu sohbetimiz çok faydalı olur. Gördüğün gibi paranı biriktir, güzelce al ayakkabını. Ondan sonra bir ömür kullan. Ben şimdi arkadaşlar bunları tam kapatmayacağım. Böyle öylesine kapatacağım. Sadece sizlere model olsun. Ee, görün, isteklenin, heveslenin. Hayallerinizi geç, geciktirmeyin. Hayallerinizden bir adım önde olun. Her zaman söylüyorum, sağlığınızı dikkate alın. Paten giymek her çılgınlığı yapacak anlamına gelmiyor. Sporcu adam bilinçli olur. Sadece kendisine değil, etrafındaki insanlara da örnek olur. Ee, o yüzden mesela diyelim e, sohbet sohbeti açıyor. Şöyle diyeyim size, bir fit yüz, fit yüz kırk, yüz kırk, fit beş yüz gibi böyle fitness patenleriyle gidip rampalara, zıplamalara, merdivenlerden atlamaya, yukarıdan böyle e, sokaktan yokuş aşağıya gitmeyin arkadaşlar. Kırılma riski var. O plastik frame'ler, tekerlekler e, hani iflas edebilir. Adamlar esniyor zaten. Burkulma olayı çok yüksek. O bilinçsizlikle siz kendinizi tehlikeye attığınız gibi sizi gören çocuklar da bunu yap- yapmaya başlıyor. Yani kural, kural dışı hareket etmenin beraberinde değerler düşüyor. Bu sefer de riskler artıyor, saygılar da bitiyor. Çocuk gidiyor, Şahin'le Mercedes'in yaptığı hareketleri yapmaya çalışıyor. Öyle düşünün. Kesinlikle yapmayın arkadaşlar. Siz kendinizden sorumlu değilsiniz. Herkesten sorumlusunuz. Herkes birbirine bakıyor, model alıyor. Yani fit gibi modellerle sadece sokakta, sokak demeyeyim de güvenli alanlarda dümdüz git. Birkaç hareket yaparsın slalom. Onun dışında sakın ha zıplama etme, rampalara girmeyin. Çünkü kendinize ve başkalarına zarar verirsiniz ve model olduğunuzu sakın unutmayın.
Evet, baş, şöyle küçükten kalkayım arkadaşlar, gördüğünüz gibi kalıp bu. Şöyle yapalım. Hoppa. Arkadaşlar bu. Şimdi burada hareket yapmayacağım. Hani şöyle göstereyim. Okan kardeşimiz sağ olsun dükkanı bana bıraktı. <laughs> Ay, seviyorum ya. İnsanların güvenmesini seviyorum arkadaşlar. İnsanlar birbirine güvenmeli. Yani bana emanet ediyor sağ olsun. Teşekkür ediyorum. Her şeyle bambaşka. Gördüğünüz gibi arkadaşlar basit hareketler yapacağım. Şöyle. Yani şimdi bu slalom ayak arkadaşlar. Böyle zıplarsınız, edersiniz diyelim. Hareketlerinizi yaparsınız. Ama sakın ha gidip de rampalarda bunlarla zorlamayın. Bunlarla da yaparsınız. Ama bir yerden sonra patenin dayanıklılığını, gücünü, hani onun aerodinamiğini bozmaya başlarsınız. Frame'ı bile yamulabilir. Yani yüz yirmi kiloluk, yüz kiloluk bir insan bununla paten yaptığını düşünün. Yapabilir, kaldırır. Ama onun uyguladığı kuvvet, yaptığı hareketin riski ya da büyüklüğü, ağırlığıyla bu frame'ler zamanla yamulabilir. Sonuçta insan hali. Plastik, üst tarafı plastikle bağlantılı. Frame e, alüminyum, sağlam. Ama sizin yaptığınız hareket kilonuzla orantılı olarak tehlikeli olabilir. Mesela diyelim böyle bir e, video izledim. Merdivenden aşağı iniyor rampada, frame yamuluyor. Yamulacak. Çünkü neden? Yaptığın hareket riskli. O yüzden e, arabanızı, pateninizi yani korumakta zorundasınız. Sınırlarınızı bilmek zorundasınız. Dayanma gücünü bilmek zorundasınız. Teşekkür ederim. <laughs> Okan gelir misin? Ya sen süpersin ya.
Afiyet olsun abi. Çayı da abi yanında demleniyormuş da. Demlensin hemen onu da içeriz.
Ya abi bir tanesin ya. Şunu bile getirmen her şeye değer.
Ne demek abi, her zaman ya, afiyet olsun, sudur.
Yemin ederim ki. Fiyat olarak şu an tam belli mi Okan bunun şeyi canım ciğerim?
Hemen söylüyorum.
Eğer şeyse fiyatını da söyleyelim. Kardeşlerimiz, arkadaşlarımız öğrensin.
Şu an kullandığınız Flying Eagle X yedi F Black Urban Paten on bir bin dört yüz on T L.
on bir bin dört yüz on T L arkadaşlar. Yani çok çok iyi. Çok çok iyi. Benim gözümde Seba, Seba gibi bir e, patenden çok çok iyi. İnanın, inanın ki dizaynıyla, duruşuyla ayağıma cup diye oturdu. Yani bir numara büyük alın arkadaşlar. Neden derseniz bir numara büyük alıp e, içine biraz önce benim giydiğim gibi yünlü bir çorap giyebilirsiniz. Yünlü çorabı giyip e, böylelikle terlemeyi minimize edersiniz. Terleme yani ayak paten içerisinde terlemeyi e, yün çorap emer. Her halükarda bir şekilde hareket ettikçe vücut ısınıyor, ayak da ısınıyor. Emecek. Dışarıdan gelen rüzgarla da onu minimize edeceksiniz.
Süper bir e, paten. Onu söyleyeyim arkadaşlar.
Getirdim.
Heh, göster abi. Bu heh,
Gördüğünüz X yedi F'nin diğer bir rengi. Yani evet evet.
renk tonlaması, evet.
Yani birçok patenimizde zaten minimum iki tane renk tonlamaları oluyor.
Çok güzel ya.
Yani böyle renk skalaları da evet.
İnanın ki özellikle bayanlar için böyle tam böyle albenisi yüksek bir paten.
Hatta evet.
Şöyle yakından çekim yapayım. Şöyle şöyle bakın arkadaşlar. Klips'in güzelliğine bakın. Yani o klips diyor ki ben buradayım diyor. Bakın güvenilir. Yani canınızın, sağlığınızın güvenilirliği minimize olması. Paten, e, şimdi şöyle, sizin çılgın hareketinizden dolayı patenin suçu olmaz. Ama pateni aldığınız zaman işte böyle alacaksınız. Şöyle tutuyorum arkadaşlar. Yanına da siyah koyuyorum. Sizin tercihiniz nedir? Söyleyin bize. Bakın. Hangisi daha güzel? Bir kadın bakış açısıyla bir de erkek bakış açısıyla da söyleyebilirsiniz. Kendi yorumlarınızı bekliyoruz. Abi şöyle. Çok güzel. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Haftaya M F beş yüzün rakibi olan Flying Eagle Hero B altıyı tanıtacağım. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakınız.